Romanperver bir iktisatçıyım. Modern iktisadi gerçekliğin, genelde de toplumsal gerçekliğin en iyi ifadesini edebi kurgularda bulduğuna inanıyorum. Dolayısıyla özellikle son yıllarımı, son on yılımı ve ömrüm oldukça bundan sonrasını romanlar üzerinden modern gerçekliği anlamaya ve açıklamaya adamış bulunuyorum. Modern dünyanın temel belirleyici karakteri iktisadi bir çağ olmasıdır, iktisadi bir dönem olmasıdır. Daha önceki çağlarda diyelim ki siyaset daha baskın olabilirdi. Ama günümüzde insanların siyasi etkinliği nihayet birkaç yılda bir oy kullanmaktan ibarettir. Halbuki iktisadi etkinlik, sabah evden çıkıyorsunuz bir işletmeye, ister işletmenin patronu olun, ister yöneticisi olun, ister çalışanları olun. Yani günlük hayatınızın en az yarısı işletmede geçiyor. Bir kısmı o işletme yolunda geçiyor. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Dolayısıyla ömrümüzün yarıdan çoğu fazla bir kısmı iktisadi faaliyetin bir parçası olarak geçiyor. Bu bizim tercihimiz değil, bir de normal bir şey de değil aslında. İyi bir şey de değil ama bir zorunluluk, kendimizi içinde bulunduğumuz bir deniz bu. Ne kadar süreceğini göreceğiz. Dolayısıyla böyle bir çağda iktisatı soyut kademede kavrama arayışı olmadan daha iyi bir dünya, daha iyi bir iktisadi sistem, daha adil, daha eşitlikçi bir toplumsal yapı mümkün olabilir mi? Bunlara cevap veremeyiz. Geçmişte iktisat bilimine fazla ihtiyaç yoktu. Çünkü iktisadi yapılar karmaşık değildi. Ekersin, belli iklim şartlarında ne kadar ürün alacağın üç aşağı beş yukarı bellidir. Ama şu anki iktisadi hayat öyle mi? Yüz binlerce ürün dünyanın her tarafına üretilip, değil mi, pazarlanabiliyor. Muazzam bir akış var. Aşırı ölçüde finansallaşmış dünya. Mesela şirketleri biz endüstriyel şirketler, işte finansal şirketler vesaire diye ayırıyoruz. Ama şirket buğday üretimiyle bile ilgileniyor olsa şirketin kendisi finansal bir değere dönüşüyor. O şirketin kendisi alınıp satılan bir kağıda dönüşüyor. Bir rakama dönüşüyor. Şimdi böyle bir çağda dört dörtlük nazari iktisat bilgisi edinmeden olayları anlamak mümkün mü? Modern durumu, modern olma durumunu modern insana anlatmak için çeşitli bilimler geliştirdik. Geçmişten tevarüs ettiğimiz tarih ilmi, tarih ve tarih felsefesi, sosyoloji, antropoloji, psikoloji, sosyal psikoloji, bütün bu lojiler netice itibariyle yani bu modern durum nedir? Geçmişteki durumlardan farkı nedir? Bunları kavrayabilmek için. Ben edebi eserlerin de, edebi kurguların da başta roman olmak üzere Bir tür bilim olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla modern gerçekliği romanlar üzerinden okuyabileceğimizi, anlayabileceğimizi ve özellikle de okullarda anlatabileceğimizi düşünüyorum. Hatta ilk yazılarımda niye bu kadar doktora tezi yazdırıyorsunuz? İnsanlara hikaye yazdırın, roman yazdırın. Bir romanın bir doktora tezinden daha kalıcı olduğuna inanıyorum. Daha etkili olacağına inanıyorum. Bu bağlamda çok önemsediğim yazarlar, diyelim ki Ahmet Mithat Efendi, Halit Ziya, Yakup Kadri. Mesela Yakup Kadri Kiralık Konak diye bir roman yazmıştır. Yani o roman bomboş olsa sadece başlık, Kiralık Konak. Yani günün birinde konakların kiraya verilebilir olması toplumda nasıl bir dönüşümün yaşanmış olduğunu gösteriyor. Bir aristokrat zümreden nasıl bir burjuva düzeninin, onun ihtiyaçlarının, sınırsız ihtiyaçlarının doğduğunu, çocukların masrafına yetişilemediği için konakların kiraya verilmek zorunda kalındığı. Yani sadece başlıktan bile yola çıkarak ne kadar büyük bir dönüşüm, işte sosyoloji dediğiniz bundan başka nedir? Ziya Gökalp bu romanın yazıldığı dönemlerde roman en müşahhas sosyolojidir diyordu. Tarihten daha doğru bir tarihtir roman diyordu. En önemli ilk sosyologlarımızdan biridir Gökalp ve bu tespiti bizim es geçtiğimiz bir tespittir. Yani roman bilim insanlarımızın maalesef hayatına girebilmiş değil, okullarımıza bilim yönüyle girebilmiş değil. Halide Edip aynı tarzda, Tanpınar, Oğuz Atay, Adalet Ağaoğlu, yani sayılabilir günümüze doğru. Bu romancıların hepsini çok önemsememiz lazım. Bu soru şöyle bir yanlış varsayımdan yola çıkıyor. İktisadi sistem çok gerçekçi. Halbuki şu anda yaşadığımız sistem kadar mantık dışı bir şey olamaz. Şu anda dünya nüfusunun yüzde biri, yüzde doksan dokuzunu iktisadi oyunlar üzerinden ütüyor, yutuyor, mahvediyor. Yani siz buna mı gerçek diyorsunuz? Şimdi iki, dünya ekonomisi ne kadar matematiksel modellerle anlaşılmaya çalışırsa çalışılsın, büyük ölçüde sözelleşmiş bulunuyor. Yani söze, vaade dayalı. Mesela küçük bir Apple şirketi, mal varlığı, cirosu falan ortada. Bir diyelim ki Ford Motor'un ya da Toyota'nın yarısı kadar bile değil rakamları ya da Walmart'ın. Ama Walmart'ın piyasa değeri yüz, yüz elli, iki yüz milyar dolar. Ford Motor'un elli altmış milyar dolar. Apple'ın, Amazon'un, Google'ın piyasa değerleri iki buçuk üç trilyon dolar. Peki bu şirketler ne satıyor? Vaat satıyor. Bize geleceği satıyorlar. Paribu, arkasında yarın var. Slogan bu. Yani bu şirketlerin arkasında yarın var. Bize yarını satıyorlar. Yarını satmak sözle olur, vaatle olur, hikayeyle olur.
Bitcoin ya da işte iki bin küsur coin. Nedir bu? Bunlar birer hikaye. Bize bir zenginlik hikayesi sunuyorlar. Biz o zenginlik hikayesine yatırım yapıyoruz. Bu sözelleşme değil mi? Bu edebiyat, bu roman değil mi? Bir kurgu bu. Yani Bitcoin bir kurgu. Diğer şirketlerin hisseleri birer kurgu. Bu kadar sözelleşmiş ve romanlaşmış bir dünyada hala niye roman okuyacağız? Yani her nesil kendi avantajlarıyla ve dezavantajlarıyla gelir. Bizim dezavantajımız görüntü olmadığı için kafamızda yeterince canlandıramıyorduk. Şimdi de görüntüye boğulduğu için insanların tasavvur güçlerini ve muhakeme güçlerini kullanmada yetersiz kaldıklarını görüyorum. Bir örnek vereyim. Şimdi bir roman okumakla diyelim ki bir video izlemek. Şimdi romanda duruyorsun, çiziyorsun, yargılıyorsun, not düşüyorsun. Öbüründe ise görüntüler akıyor, siz o görüntüye kapılıp gidiyorsunuz. Yani ikisi arasında ciddi bir fark var. Bence bugünün yirmi yaşındaki Mustafa Özel'i bugünün avantajlarından yararlanmalı. Yani o görüntü dünyasının avantajlarından yararlanmalı. Ama neyi kaybettiğini de hatırlayarak kırk sene önceki Mustafa Özel'in avantajlarını, yani büsbütün kitabı olamazsınız. Ne yapsak boş. Ama kitaptan büsbütün koparsanız aklı başında insan olmada zorlanırsınız. Her şey görüntüye ve görüntünün sizi sürüklemesine bağlı olmamalı. Tavsiye edeceğim budur.